Yani, izâ fî kal bismillahi ve billah ve fi sebilillah ve rasulillah. Bir cenaze kabrine konulduğu zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlardı. Bismillah. Yani Allahu Teala Hazretlerinin ismiyle seni şu kabre yerleştiriyorum ve billah ve Allahu Teala Hazretlerinin efendim rızasına uygun olarak efendim Allah'la beraber olarak Efendim Hayra Ermiş olarak inşallah burada bulun ve fi sebilillah ve Allah yolunda olarak ve ala milleti Rasulullah, Resulullah'ın yolu, töresi, izi ve şeyince isteğine uygun doğrultuda olarak seni buraya yatırıyorum diye böyle dua ederdi. E, cenazeyi koyan kimse de böyle e, şeyi alan kimse de omuzuna taşırken Bismillahi ve billahi ve fi sebilillahi ve ala milleti resulullah diye dua edeceğiz. allah Teala Hazretleri her işimizi Resulullah'a uygun yapmayı nasip eylesin. Onun şefaatine erdirsin. Bizi has olgun kamil Müslümanlar eylesin. Ömrümüzü rıza-i bariye uygun, verimli, hayırlı, semereli, faydalı şekilde geçirmeyi nasip eylesin. Son nef nefeste imanla göçüp Rabbimizin rahmetine erip cennetiyle, cemaliyle müşerref olmayı nasip eylesin. Fatiha-i Şerife maal -bismillah.